Herhalde burayı.
Evet.
Buralarda... Aa, top var Hasan, dikkat et.
<laughs> Amına koyayım, sen bana koydun Hasan.
Ay pardon.
<laughs> Neye güldün biliyor musun?
Top var Hasan, dikkat et.
<laughs>
Neye güldün?
Evet, ona gülüyorum amına koyayım.
Ha.
<laughs> Hasan top var, dikkat et. Ay.
Haziran ayında ben.
Gözüm yaşardı amına koyayım. Hani fotoğraf attım ya, dünya üzerindeki son straight adam. Of.